Merhaba dostlar, ben Crypto Aty. Yeni bir video ve yeni bir airdrop'la da karşınızdayız. Arkadaşlar, Huobi borsası bildiğiniz gibi airdrop'lara devam ediyor. Yeni bir airdrop yayınladılar. Bu airdrop'taki miktar fazla, 10 milyon dolar değerinde Doge ve SHIB dağıtıyorlar arkadaşlar. Bu etkinlik yılbaşına özel bir etkinlik ve etkinlik bugün itibariyle başladı. Şöyle ana sayfada gördüğünüz zaman bir çam ağacı var süslenmiş. Yeni yıl davet etkinliği 10 milyon dolar değerinde SHIB ve Doge paylaşın diye bir airdrop havuzu oluşturmuşlar. Etkinlik tarihi 18 Kasım ve 19 Ocak arası. Etkinlikte arkadaşlar puan topluyorsunuz. Topladığınız puanla çam ağacından günlük puanlar sıfırlanıyor. Doge ve SHIB'den airdrop'tan faydalanıyorsunuz. Burada diyor ki davet edilin, bir puan kazanın. Kaydolması için arkadaşlarınız davet edin, bir puan kazanın. Etkinliği paylaşın, 2 puan kazanın diyor. Yani buradan çeşitli puanlar kazanıyorsunuz. Diyor ki etkinliği işte sosyal medya hesaplarınıza, TikTok, Twitter, YouTube buralarda paylaşın. Puanlar toplayın diyor. Kilitli günlük ödüller var arkadaşlar. Burada da işte kilitlediğiniz ödüller kadar, kilitlediğiniz miktarlar kadar size Doge veya SHIB veriyor. Bizim için önemli olan aslında puan toplayıp yani ücretsiz bir şekilde yararlanmak. Diğer ödüller isteyenler, merak edenler de blogdan mesela buradaki dördüncü adım, üçüncü adım bunları da okuyup yapabilirler. Ama bizim için önemli olan birinci. Şimdi Huobi ana sayfaya geldiğiniz zaman arkadaşlar bu çam ağacından hediyeyi nasıl alacağınıza dair bir şey göremezsiniz. Mobil sayfa, mobil uygulamadan çıkıyor arkadaşlar. Ben size mobil uygulamadan göstereceğim şimdi. Şimdi mobil uygulamaya geldiğimiz zaman 2 puanım var toplam. Şimdi puan kazanmak için çam ağacına tıklıyorsunuz. Bir puan kazanıyorsunuz. Bir de sosyal medya hesabınızda öğretici videoyu paylaşıp 3 puan da buradan alıyorsunuz. Videoyu herhangi bir Twitter, Telegram, TikTok hesabınıza atabilirsiniz bu öğretici videoyu. Bunu paylaştıktan sonra bir ne alıyorsunuz? Puan alıyorsunuz. Bugün mesela 20.000 dogelik bir havuz var. Bu havuzdan her gün sıfırlanıyor puanınız ve burada ödülünüzü kazanıyorsunuz. Gece hesaplanıyor puanlar. Yani kaç kişi katıldıysa ona göre bir burada puanı bölüyor. 20.000 dogenden payını alıyorsun ve her gün oluyor bu. Bu dediğim gibi 18 Ocak'a kadar devam edecek bir etkinlik ve arkadaşlarınızı davet ederek de aynı şekilde arkadaşlarınız KYC yaptıkça puanlar alabiliyorsunuz. Bu arada etkinlikten ödül almak için KYC yapmanız şart arkadaşlar. Yani KYC kimlik doğrulama yapmanız şart. Ben bu videoda sadece Huobi'den bahsetmeyeceğim. Aktif olarak şu an Bizim aktif olarak kazandığımız borsalar var. Bunlar ne abi? Aktif olarak airdroplara aktif olan borsalar. Öncelikle MoonXBT borsası. MoonXBT borsası dostlar yeni bir borsa. Bu borsa şu an ne veriyor? 1 BTC'lik airdrop dağıtıyor. Bu 1 BTC'lik airdrop almanız için 50 dolar yatırım yapmanız lazım. 5 dolar ekstra bir bonus veriyor ve 1 BTC'lik airdrop toplam 3000 kişiye dağıtılacak ve miktarlar rastgele olacak. Yani yüksek miktarda da airdrop alabilirsiniz dostlar buradan. Onun haricinde MoonXBT hoş geldiniz bonus dağıtıyor. Ben MoonXBT'den aldığım şu topluluk görevi 5 dolar ve 10 dolar forum verdiler. Yani Telegram gruplarına katılınca toplam 15 dolar alıyorsunuz. Ben o 15 doları var ya 400 TL yaptım çektim. Bak 400 TL yapıp çektim. Onun videosunu buraya attım. Bu videoda kesin gelin like atın abi. Diğer bir airdrop'umuzsa Lunar Crash. Lunar Crash'e şu an katılmayan çok şey kaybeder abi. Lunar Crash şu an 3,5 dolar civarı. Geçen 5 dolardı. Değişiyor değeri devamlı. Abi günde bir tane buradan çok rahat bak. Abartmıyorum. Günde bir tane Lunar alırsınız. 4 dolar desek Lunar'a dolar olmuş 11 lira. Yani 44 lira para alırsın. Çok temiz para şu devirde 44 lira. Puanları toplamak için bak bunun videosunu attım, tekrar açacağım. Paylaşım yapıyorsunuz sosyal medya hesaplarınızda ve sitede zaman geçiriyorsunuz. Referans olayı yok. Referanstan puan alamıyorsun. Sistem herkese eşit bir şekilde davranmış. Çok güzel bir airdrop yapmış. Lunar Crash benim favori airdrop'um. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Ve Nexo borsası son olarak. Nexo borsası arkadaşlar kripto piyasasında tek kredi veren borsa ve faiz ödülü veren tek borsa arkadaşlar. Yani ne? Bu Nexo borsası ne veriyor abi bize? 100 dolar yatırdığınız zaman 25 dolarlık bir airdrop veriyor. Bir ay 100 dolar yatırılı kaldığı zaman, bir ay boyunca 100 dolar hesabınızda kaldığı zaman ister faize yatırın 100 doları %12 kazanın. İsterseniz bekletin öyle 125 dolar olunca çekin abi. Nexo borsası kendi tokeni de var. Kendi tokenin değeri 3.29 dolar. Bu konuda çok kaliteli borsa. Bu Nexo tokenin de ben ileride daha fazla değereceğini düşünüyorum. Nexo tokeni de yatırabilirsiniz arkadaşlar. Yatırdığınız 100 doları. Bu sistemde bu şekilde. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizden tek ricam kanala abone olup videolara like atsanız benim için yeterli. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.